Beşinci bölüme hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ee, bölümümüze X arası J R ile de başlıyoruz. E, partimizde bu sefer Priest var. Bu, bu ikinci J R'miz. İlk J R'de odaları bitiremeden kaybetmiştik. Şimdi böyle hızlıdan başlayayım. Ee, bakalım inşallah devayı görebiliriz. Evet dostlar, J R'yi maalesef kaybettik. Şöyle coin'imizi kaldıralım depomuzu. Ee, iki tane Black Gem geldi. Geçen bölümde de bir tane Black Gem gelmişti. Onu depoya kaldırmıştık. Onu da aldım üstüme. Bu seride de Okçu'da olduğu gibi Black Gem'leri kırdıracağız. Yani bunları hiç satmaya şey yapmayacağız. Buradan şansımızı deneyeceğiz. Şöyle Warrior'un şansına ilkini bastım. Buz güzel. Birinciyi kurtardık. Şöyle bastım. Atak S C yaramaz. Şöyle üçüncüyü de açıyorum. Buz. Bu da iyi oldu. Ee, şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde Titan'da X kasmaya devam ediyoruz. yirmi beş M para birikti üzerimize. Şöyle üç, üç parçada değerli sayılabilecek item'ımız var. Ee, bu yirmi beş M'den gene iki tane gram alacağım. Gene atarız kenara. Ee, videoyu bu bölümle keşfeden yeni arkadaşlar varsa hızlı bir şekilde serimizin birinci bölümüne geçerek bizi yetişebilir. Çok sıfırdan güzel bir Warrior serisi yapıyoruz. Solo. E, bu bölüm hedeflerimizden diğer bölümün sonunda bahsetmiştik. Dediğimiz gibi e, minimum seksen iki level yapacağım çarı. seksen üçe de e, oynayabilirim bu bölüm. Çünkü çok hızlı bir şekilde durmadan level kasıyoruz. Onun dışında depoda bir saç alacak paramız var. E, bu bölüm bir G B daha kasıp beltimizi artı bir yapacağız. Bölüm hedeflerimizden en büyüğü bu. Yani sürekli X P durarak böyle hem X P'den gelen coinler, çöpler hem de ara verdiğimiz zaman yapacağımız farmlarla e, bu hedefimizi gerçekleştireceğiz. Onun dışında bilmiyorum, bakalım yani ilerleyebildiğimiz kadar bu bölüm ilerleteceğiz. Sarı bir an önce seksen üç level olup sıfırdan farmlara, etkinliklere tam gaz başlamamız gerekiyor. Şimdi videoya bir beğeni atın ve bölümümüze kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, şöyle depomuzu da bir hatırlatalım son durumunu. Şöyle iki tane silver bar aldım paramızla. Onları da şöyle kaldıralım depomuza. seksen tam bir G B para burada var. Şöyle sekizinci sayfamızda da satılacak birçok item'ımız var. Şunları da kaldıralım depomuza. E, hatta şunları da üstümden alayım. Şöyle Vortex Bow'u şöyle upgrade olacakların arasına kaldıralım. Bunu kırılacakların arasına, besimizi de buraya kaldıralım. Durumumuz böyle. Bu bölüm artık e, şöyle bunlarla birlikte Bunlarla birlikte şuradaki itemları da upgrade yapmayı düşünüyorum. Hani çıtırdan üç beş M bir şey belki artı yedi basarız da buradan da bir gelirimiz olur. Yani bu şekilde şimdi bölümümüze Draki haklarımla devam edeceğim. Evet, üç Draki hakkımızı bitirdik. Şöyle görevleri teslim edelim. X P'miz de yüzde otuz dört virgül yirmi yedi oldu. Yalnız hiç drop'umuz yok. Yani şaşırtıcı bir şekilde bir tane bile kırdırmalık shell bile atmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam. Evet dostlar, ertesi günün akşamından selamlar. Ee, bu kısmı normalde göstermeyecektim ama dedim böyle bir bilgilendirme geçeyim. X'teyiz. X P'miz yüzde elli dokuz oldu. Şöyle slottan bir Raptor, iki tane de M S aldık. Ee, şuradan iki tane hemen hızlıdan Silver Bar almak istiyorum. Ee, J R molası verdik. Birazdan J R'ye gireceğim. Yani J R kaydını büyük ihtimalle göstermem. Hani P K bir şey dönerse ancak o zaman kayda girerim. E, P K'ya kalmazsak direkt sonucunu bilgi veririm size. Black Gem falan çıkarsa Black Gem kırdırırız. üç, altı, yüz yirmi. yüz yirmi M paramız burada var. Şöyle son son bir kontrol edelim. Bir Raptor daha geldi. E, iki tane M S var. Bu M S'lere de gireceğiz. E, şöyle bir karar aldım. E, seksen iki level olduktan sonra tüm görevlere başlayacağım. E, hızlı bir şekilde çarı seksen üç yapacağım. Zaten şu an akan bir partimiz var. Sürekli X P bırakıyoruz. Ya bir an önce seksen üç olayım da artık, e, rahat rahat J R'lere girelim. Sağlam partilerle J R'lere girelim. E, o yüzden istiyorum ki hızlı bir şekilde çarı seksen üç atalım. Silver gemleri almaya başlayalım. Ben şimdi kaydı durduruyorum. Dediğim gibi J R'yi hiç göstermeyeceğim. E, J R'nin sonunda artık güzel bir J R çıkarsa, kazanırsak bilgi veririm. Evet, J R'yi tekrar kaybettik dostlar. Ee, bir Blue Gem, iki tane de Black Gem alıyoruz. Ya bu levelimiz düşük olduğu için parti çok, e, abuk subuk denk geliyor. Bu sefer Priest de yoktu. Üçüncü odada, e, karşı taraf parçaladı devayı. Şöyle Black Gem'lerimizi kırdıralım. Şöyle birinciyi açtım, Atak S C. Şöyle ikinciyi de vurdum, Atak S C. İkisini de çöp ettik. Ee, şimdi tekrar Titan Parti kullanana kadar yetiştirebilirsem Draki haklarımı da aradan çıkartayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şöyle Draki haklarımızı da yaptık. Şöyle görevleri teslim edeyim. Ya droplar çok kötü ya. Şöyle sadece iki tane kırdırmalık shell alabildik. Yani bilmiyorum ne yapacağız böyle, bilmiyorum. Nasıl bu sarı adam edeceğiz. Ne V B atıyor ne Draki Supply Box atıyor. Yani Drakilerden hiçbir şekilde yüzümüz gülmüyor. Neyse, şu shell'leri kaldırayım depoya. Onlar da bayağı birikti. Bu bölümde kırdıracağız onları. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, iki tane M S'miz vardı. Ona, onlara gireyim dedim dostlar. Ee, ilkine kayıt dışı girdim dedim. Hani belki bir, e, drop alırız. Hiçbir şey alamadık. Şöyle ikinciyi sizle birlikte parçalayalım. Bakalım bundan bir drop'umuz var mı? Şöyle bastım. Bundan da drop yok.
Yani bir durgunluk var. Aldı başını gidiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam. Evet dostlar, bir exp arası J R'nin e, kaybını tekrar yaşıyoruz. Şöyle bir black gem, bir blue gem aldık. Şunu da şöyle kaldıralım. dört tane oldu. E, dört J R girdik. dördünü de kal- kaybettik. Şöyle her zamanki gibi black gem'imizden bir şansımızı deneyelim. Şöyle bastım. Buz çok güzel. Ee, yani bu sıralar full X P J R, X P J R şeklinde ilerliyoruz ama kesitleri kısa tutmaya çalışıyorum çünkü çok az kaldı. Şöyle X P'miz yüzde seksen altı, e, seksen iki level olup hızlı bir şekilde seksen üçe atıp, e, tekrar söylüyorum, farmımıza, etkinliklerimize, tam gaz bölümlerimize başlayacağız. Şöyle şunları da hızlıdan bir depomuza kaldıralım. Şöyle dört tane busumuz oldu. iki tane de blue gemimiz oldu. İyi güzel, yani böyle X parası ufak ufak farmımızı da yapmış sayılıyoruz etkinlikler sayesinde. E, on dokuz M üzerimize para birikti slottan. Onu da artık bir ara tekrar, e, silver bar olarak alırım ben. Şimdi partideki arkadaşlarımın C R'si bitmeden üç Draki hakkımı yapayım. Bir de şu M S'ye girmeye çalışayım. Evet beyler, e, Draki'nin sonuçlarını göstermedim. Hiçbir drop'umuz yoktu. E, şöyle tek M S'miz vardı, onu da gireyim dedim. Yalnız acayip lag var. Yani Drakileri zorlan bitirdim. Şu anda zorlanıyorum. Neyse şöyle bir parçalayalım boss'umuzu. Bakalım bir drop'umuz var mı? Şöyle tıkladım. Gene drop'umuz yok. E, şu ana kadar girdiğimiz M S'lerin hiçbirinden drop alamadık. Drakilerden de drop alamıyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir beş yüz elli milyon X falan kaldı seksen iki olmamıza. E, levellerimizi alalım. Farmda görüşürüz. Evet dostlar, ertesi akşamdan selamlar. Şimdi şöyle seksen iki level olduk. E, tekrar akşam J R'sine gireceğiz. Şöyle üzerimizde, e, Titan X'ten otuz M, otuz bir M para birikti. iki tane besimiz var. E, şimdi şöyle bir karar aldım. E, J R'ye gireceğim. J R'den sonra artık daha X P, e, kasmak istemiyorum. Yani kasarsam da şöyle bilgisayarın başında olmadığım zamanlar parti bulup bırakacağım. Çünkü yani uzun süredir, e, sürekli Titan Parti, işte akşam J R'si, Titan Parti, akşam J R'si şeklinde ilerliyoruz. E, biraz farklılık istiyorum. Ben de sıkıldım çünkü sürekli Çarı X P bırakmaktan. Şöyle bir karar aldım. E, tüm görevleri seksen iki levelde zaten başlamıştım, e, bitirmeye birkaç görevi. Tüm görevleri şimdi J R'den çıktıktan sonra yapacağım. Levelimizi çıkarabildiğimiz kadar işte yüzdemizi yukarı çıkaracağız. Büyük ihtimalle seksen üç level oluruz zaten. Chat görevleri, met görevleri, Luferson görevleri, tüm görevler duruyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde seksen üç olacağız artık çünkü, e, J R'lere sabah akşam girmek istiyorum ve seksen üç level şekilde girmek istiyorum.
Yani böyle bir karar aldım. Sizi de daha fazla exp kasarak sıkmak istemiyorum. Sürekli kayıtlarda J R'ye giriyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz doğal olarak. E, görevleri yapacağım. Şöyle bir tane M S çıktı slottan. Onu yaparız. E, Drakilere gireriz. Bu akşamı bu şekilde bakalım, eğer farm slotu gecenin ilerleyen saatlerinde bulabilirsem bir ufak da farm atarız. Bu şekilde kaldığımız yerden Warrior'umuzu yükseltmeye devam ederiz diye ümit ediyorum. Ben şimdi J R'yi bekleyeyim. J R'den sonra bir ufak kayıt gösteririm. Ondan sonra dediğim gibi görevlere başlayacağım. Evet, şöyle J R'mize girdik. Gene Priest'imiz yok. Gene büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Ya ikidir şeyi unutuyorum ya. E, seksen skill'ini açmayı unutuyorum. on beş tane spellstone lazım. J R'den çıktığım gibi A üçe gireceğim. Bu chat görevlerinde de istediği görev itemlar var. Onları da almak için zaten girecektim. on beş tane spellstone alalım çünkü Allah'tan yani Priest gelmediği için erkenden kaybediyoruz. E, P K'da falan kalsak arkadaşlara bayağı ayıp olacak. Bu yetmiş skilliyle vuruyoruz. Neyse, bu şekilde takılalım. E, sonucunu, sonucunu gösteririm artık. Her zamanki gibi J R'yi kaybediyoruz. Bir Blue Gem ve iki tane Black Gem aldık. Olsun ya, böyle Blue Gem Blue Gem gene bayağı bir şey biriktirdik yani J R'lerden. Bu beşinci J R'mizdi zaten. Şöyle bunu da kaldıralım. Hemen şu Black Gem'leri bir parçalayalım. Şansımızı deneyelim tekrar. Şöyle bastım. Impact tamam, kırdırırız. Şöyle bir daha bastım. Boost çok güzel. Boost da bayağı birikti. Şimdi dediğim gibi bir A üçe geçelim. Girebilirsek A üç, giremezsek A dörde geçelim. Eksikliklerim, eksiklerimizi alalım. Ondan sonra ben görevlere başlayayım. Evet beyler, malzemelerimizi topladık. Şöyle seksen skillimiz hayırlı uğurlu olsun. Ee, otuz, otuz bir M bir küsür paramız vardı. Birkaç tane de chat görevleri için malzeme aldım, depoya kaldırdım. Şu an üzerimize üç M para var. Ee, bu sefer Silver Bar alamadık ama olsun, eksiklerimizi tamamladık. Şimdi ben hızlıca A bire geçip görevlere başlıyorum Luferson'dan itibaren. Ee, görevleri gösterip böyle can sıkmak istemiyorum. Böyle bir absürt bir durum olursa işte drop falan alırsak göstereceğim. Onun dışında yani ne bileyim ara ara bilgiler veririm. Görev teslimlerini göstermeyeceğim. Büyük ihtimalle seksen üç level olurken tekrar görüşürüz. Evet dostlar, e, <clears throat> evet dostlar, bayağı bir görev yaptım. X P'miz şöyle yüzde yirmi altıya kadar geldi. Şimdi A dörde geçtim. Pazar kuracağım. Şöyle dedim, pazar kurmadan önce şunları bir kırdıralım. E, şu an bir altmış M eksiğimiz var. E, yüz yirmi M depoda paramız var. Bir altmış M daha kasarsak iki tane S A S alabileceğiz. Yani en azından, e, doksan M tanesini almaya çalışacağız. Şöyle sözü uzatmadan hızlıdan bir başlayalım. Bakalım belki güzel bir şeyler alırız derken güzel bir tane refinet geldi. Keşke üçlü, üçlü falan atsaydı ama olsun. Bir tane de bir tanedir. Şöyle hemen hızlıdan devam edelim.
Ver abi, ver ver ver. Şöyle bir beş tane daha falan atsa tadından yenmez. Hadi oğlum ya, ver birkaç tane daha. Bastım. Şunları da kırdıracağım. Evet, bir değişik bir ezik bu sattı. Şöyle sonuncuyu da parçalıyoruz. Ondan da atmadı. Olsun. Bir tane de bir tanedir. Bu dört M dört buçuk M civarlarında ediyor zaten. İyi oldu ya, güzel oldu. Şimdi bir üstümü başımı toparlayayım. Pazarı hazırlayınca tekrar görüşürüz.
Evet beyler,
Şöyle pazarımı oluşturdum. Ee, yani beklediğimden de çok güzel sonuçlar elde ettik. Şöyle yetmiş bir emlik bir pazar oldu. Şöyle hızlıca itemların fiyatlarını göstereyim size. Ee, şöyle bir şey var. A dörtte fiyatlar A üçten bir tık daha fazla oluyor. Mesela, e, Weapon Breaker'lar A üçte şu an yedi M dört yüz civarlarındayken şu an burada sekiz M yüz K'dan aşağı satan yok. Raptor'larda keza aynı şekilde bir beş yüz K yedi yüz K arası bir fark oynuyor. Yani bu şekilde oluşturdum. İnşallah hepsi sabaha satılır da, e, sabah kalktığımızda işe gitmeden önce, e, bu pazarı kurarız. İki tane sas. Yani bakalım, bu şekilde oluşturacağım pazarı. Ekleyemediğim üç beş tane daha item kaldı. Onları da artık, e, pazardan komple satılmazsa satılanların yerine ekleriz. Ben bu şekilde pazarımı oluşturayım. Yarın ne satıldı ne satılmadı hep beraber inceleriz. Evet dostlar, e, işten geldik. Gün içinde bu pazarı kuramadık çünkü itemlarımızın çoğu satılmamıştı. Şimdi şöyle bakıyoruz. Üzerimize altmış M para oldu ve çoğu itemımızı satmış bulunuyoruz. Şöyle sağ alttan da göstereyim ne yaptık ne ettik diye. Şuradan başlıyor. Yani neredeyse bütün itemlarımız satıldı. Çok temiz bir şekilde altmış M oldu üstümüzde. Şöyle pazarı bir bozayım ben. Ee, depoda ne kadar silver barımız vardı onu da hızlı bir şekilde bakalım. Çok iyi oldu ya. Duruma göre şunları zaten buya sallarım. Ee, şu üçünü. Şu zaten ya bir tane refinedimiz var zaten. üç M dört M civarı bu yapıyor. Bunlar zaten satılmazsa da olur. Şöyle hemen bakalım ne kadar vardı. üç, altı, altı, on iki, yüz yirmi M burada var. yüz seksen M paramız var. E, ben tas artı sıfırları doksan M civarlarından alıyordum. E, ne oldu? yüz seksen, on, on M eksiğimiz var. on M'i de zaten şunları buya sallasak her türlü çıkartıyoruz. Şimdi A dörtte olduğumuz için S A S fiyatları biraz pahalı burada. Ama gene de şöyle bir çıtırdan, e, pazarları gezip bir fiyat almaya düşmeye çalışacağım. Eğer alamazsak, düşemezsek A bire geçip bölüme kaldığımız yerden devam edeceğim. Artık bir ara A üçe geçip S A S'ımızı alıp artı bir yaparız diyorum ve kaldığım yerden devam ediyorum.
Dostlar buradan e, Sung Jin Woo arkadaşımıza, reisimize selamlar gönderiyorum.
E, videolar geç geliyor, biraz daha hızlandır diyor. Kendisine destekleri için teşekkür ediyorum. E, görev yapmaya devam ediyoruz. Saat bayağı geç oldu. Bakayım, biraz daha takılayım. Artık duruma bakacağız.
Dostlar şöyle sağ alttan da göreceğiniz üzere e, F T girdik A dörtte ve yeşil kutumuzu aldık. E, bu serimizin ilk F T'si oldu. Benim de ilk hayatımdaki ilk gece F T'si oldu. Yani şu an gözlerim ateş atıyor ama dedim F T'ye de katılayım. A dörtte katılmak daha mantıklı oluyormuş. Free yeşil kutu. Neyse bunu da aldık. Bunu da böyle aradan çıkardık. Şimdi normalde A üçe girip bu pazarı kuracaktım S A S için ama şimdi sıra sayıyordur. Acayip uykum geldi. A dörtte kuracağım pazar. E, silver barları satacağım. doksan M'den iki tane S A S artı sıfır bu pazarı kuracağım. Onu zaten hazırlayınca tekrar gösteririm. Bunları da e, günlük giriş etkinliklerinden aldım. Şöyle on beş günlük tattomuz var. Bunlar da böyle çarktan falan çıktıkça depoda biriktiriyorum. Bilmiyorum ileride işimize yarar mı? Neyse durum bundan ibaret. Ben şimdi silver barları falan halledeyim. Bu pazarı kurunca görüşürüz. Yalnız beyler şöyle bakınca da çok şahane gözükmedi mi ya? yüz yirmi M şöyle satıyoruz silver barlarımızı. Evet, yüz doksan iki M para oldu üstümüzde. Ee, şimdi tanesini doksan M'den iki tane S A S kuracağım. yüz seksen M edecek. İnşallah sabaha kadar atarlar da bir on iki M'de üzerimize pot parası kalır. Ee, ben şimdi pazar oluşturayım. Buradan Zav Power reisime de iyi dilekleri için selamlar yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şu şekilde pazarımı oluşturdum. E, doksan M'den iki adet. Yani A dörtte fiyatlar biraz pahalı olduğu için zannetmiyorum hani atan olsun ama bir de hani trade'den doksan M, e, insanlara makul geliyor ama bilmiyorum hani, e, vergi düşerek doksan M'den alırlar mı? Gene bir şansımızı deneyelim. E, olmazsa acelemiz yok. A üçe geçip trade'den illaki birilerinden alırız. E, bu şekilde pazarı oluşturuyorum. Vira bismillah. Bakalım inşallah yarın iş çıkışına kadar atmış olurlar diyorum. Ve bu geceyi salıyorum. Acayip yoruldum, uykum var. Evet beyler, işten geldik. Ee, bu pazarımıza herhangi bir item atan olmadı. Sasları alamadık. Neyse şöyle akşam J R'sine girdim ama gene Priest'imiz yok. Ee, büyük ihtimalle erkenden kaybedeceğiz. Çıkışta görüşürüz. Evet beyler, tam da düşündüğümüz gibi J R'yi kaybediyoruz. Şöyle kaldıralım. altı J R girdik. altısını da A ikide kaybettik. Yapacak bir şey yok. Ee, şöyle bir karar aldım. Normalde black gemleri kırdırıyoruz ama şöyle bir elli tane falan biriktirip öyle kırdırmayı düşünüyorum. Hani zaten genelde kaybediyoruz. Bir tane slottan alıyoruz. Bir tane de kaybettiğimiz için alıyoruz. Böyle böyle çok erken bir sürede bir elli tane biriktirelim.
Bir toplu kıralım bakalım kar mı ettirecek, zarar mı ettirecek. Hani elli taneyi satsak daha mı iyi olurdu veya kırdırdığımız için köşe mi olduk? Onu bir kontrol ederiz. Ee, şimdi ne yapacağım? Ee, görev, görev yapmaya devam edeceğim. Şöyle Balrog, Malrog hepsini, zor görevleri dün gece çok sağlam bir parti buldum. Ee, hepsini bitirdik. Böyle çıtırdan kalan görevleri, chat görevlerini falan bu şekilde yapmaya devam edeyim ben. E- X P'miz hemen hemen yüzde otuz dokuz. Ee, önce Draki haklarımı yapayım. Çünkü görevlere dalıyorum. Haklarımı unutuyorum. Draki haklarımı yat-, yapayım. Drop alırsam gösteririm. Alamazsam chat görevlerinden devam edeyim ben. Dostlar, e, Draki haklarıma girdim. Şöyle sadece bir tane kırdırmalık shell alabildim. Başka drop'umuz yok. Şöyle üstümüzde bir tane M S vardı. Dedim onu da parçalayalım. Şöyle boss'unu düşürüyoruz. Bakalım bir drop'umuz var mı? Şöyle bastım. Gene drop'umuz yok. E, şu ana kadar yani kaç tane M S'ye girdim bilmiyorum ama hiçbir drop alamadık. E, Drakilerden de artık drop alamıyoruz. Halimiz çok fena. Neyse ben görev yapmaya devam edeyim. Evet dostlar, nereden baksanız, e, yirmi dört saatten fazladır A üçte şöyle buy pazarındayım. Şöyle doksan iki M'den kurdum ama maalesef atan olmadı. E, bir sürü P M attım. Geri dönüşte olumlu alamadık. E, şimdi şöyle bir şey yapacağım. doksan altı M'den şu an, e, bir arkadaş iki tane satıyor. yüz seksen sekiz M para var üstümüzde. E, depoda besler var. Yetmezse şöyle yeşil kutumuzu falan satıp o arkadaştan doksan altı M'den alacağım onları. Çünkü yani indirim yapmıyorlar hiçbir şekilde. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bir parayı denkleştireyim. Pazarın başında tekrar görüşürüz. Evet, parayı denkleştirdik. Şöyle arkadaştan doksan altı M beş yüz elli beş K'dan, e, pasları çekiyoruz. Şöyle birincisi. Şöyle ikinciyi de çekelim. Yani resmen, e, kırk dokuz K para kaldı üstümüzde. Şimdi şöyle yapacağım. Şunu, e, bir de şunu Old Bed of S T R'yi buya atayım. Bakalım inşallah denkleştirebilirsek item'ımızı A bire geçip, e, artı bir yapalım artık. Para yeteceğini sanmıyorum ama neyse bir çaresine bakacağız artık. Ben A bire geçeyim. A ikiye geçtik. E, J R saatiydi. Son anda kaydımızı yaptık. E, şöyle item'ımızı çıkaralım. üç tane artı sıfır S A S. E, artı basmak upgrade scroll'umuzu da aldık. Şöyle huzurlarınızda bir, iki, üç tane koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Yanlış değilsem iki buçuk M para alacak bizden. Şöyle Bismillah'la basıyorum ve Sas of Sorrows artı birimiz hayırlı uğurlu olsun. E, iki M para aldı üst bizden. Çok güzel. E, ne oldu şimdi? on dört S T R oldu. Tertemiz abi. Şöyle takalım.
E, şeylerimizi ha, şu an gerçi e, skill'lerimi sıfırladım. E, Berserker skill'imiz yok. Şöyle S T R ile bakalım atağımıza iki bin iki yüz on dört, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz A P'lere ulaşmış oluyoruz. Şimdi acilen bir seksen üç level olup e, çarımızı artık Berserker'e döndürmemiz gerekiyor. Yalnız şöyle de bir şey yok. E, yeşil kutuyu da sattım artık. E, hiçbir türlü e, satılacak eşyamız kalmadı. Şöyle hızlı bir şekilde depomuza da bakalım. Çok iyi oldu ya. Bunu da kitleyeceğiz ama şu an üzerimizde dörden para var. O da artık bize pot parası olsun. Şöyle depomuzun son durumunda bakıyoruz. Bunları da normalde bu bölüm için de upgrade edecektim ama büyük ihtimalle paramız yetmeyecek ona. O yüzden bir dahaki bölüme kalacak büyük ihtimalle. Neyse, satılacak gördüğünüz gibi hiçbir item'ımız kalmadı. Yani bu şekilde bir an önce seksen üç level olup hızlıca bir farm'a oturmamız lazım. Durumlar vahim. E, item yaptık ama paramız yok. Son potlarımız da şu şekilde. Potumuz da yok gibi bir şey. Acayip pot içiyoruz ya. Görevleri yaparken var ya pot dayanmıyor. Neyse, sözü fazla uzatmayayım. Şimdi J R'ye gireyim. E, P K bir şey çıkmazsa J R sonunda görüşürüz. Evet beyler, şimdi K S deneyeceğiz. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Yardırıyoruz. Hadi oğlum. Vuruyorum vallahi. Allah ne verdiyse vurdum. İnşallah bizde kaldı. Bakacağız. Bakacağız. Oğlum aldıysak var ya çok güzel olacak ya. Bakalım adamlar da sağlamdı ya. Bizde Priest seksen iki levelde Priest denk gelmiyor. Şöyle bakıyoruz. Baktık. Yes. Helal be. Aldık beyler, şöyle gördüğünüz gibi kaseyle dızladık. İki red gem, slottan bir tane de blue gem aldık. Tertemiz abi. Şöyle kaldıralım bunları. Tam paramız bitti dediğimiz anda şöyle ilk J R win'imizi alıyoruz. Ha, şunlardan bahsetmedim. Set görevlerini yapıyorum. E, bendeki S T R setin H P olan, health bonus olan, e, şeyleri. Bunları da böyle dümenden bekletiyorum üstüme. Böyle defansif, a, H P ağırlıklı bazen lazım olur diye şimdilik böyle dursun üstümde. Evet, kazandık. Şöyle kaçıncı J R'miz oldu bu? Şöyle bakalım. altı, yedinci J R'mizi kazanıyoruz. Şöyle ilk win'imizle birlikte sekiz tane daily coin yaptık. Şimdi ne yapacağım? Ee, set görevlerine devam etmeyi düşünüyorum. X P'miz yüzde kırk yedi. Yani şöyle biraz daha çıtırdan görev yaparak bir an önce seksen üç olmaya çalışacağım. Ee, bir durum, bir vaziyet olursa tekrar kayıtta görüşürüz. Dostlar, uzun süredir görev yapmanın ardından şöyle ertesi günün akşam J R'sine girdik. Ee, X P'miz yüzde altmış üç.
Ee, şimdi bakalım yine Priest'imiz yok. Yine bu şekilde büyük ihtimalle kaybedeceğiz. En son J R'mizde hatırlıyorsanız K S atmıştık. Bakalım inşallah gene öyle K S ile işi çözebiliriz diyorum ve ben başlıyorum. J R'nin sonunda görüşürüz. Dostlar şöyle görev arası e, Draki haklarımı yaptım. Şöyle görevlerimizi teslim edeyim. X P'miz de yüzde altmış sekiz oldu. Çok az kaldı yani seksen üç olmamıza. Şöyle iki tane kırdırmalık shell aldık. Onları bir kaldıralım. Ee, şu iki parçayı da X P görevlerini yaparken slottan düşürdüm. Şöyle görev arası tekrar akşam J R'sine girdim. Ee, dediğim gibi seksen üç olana kadar J R'leri göstermeyeceğim böyle bir aksiyon olmadığı sürece. Çünkü A ikide Priest rastlamıyor bize. Onu da şöyle kaldıralım depomuzu. Ee, görev yapmaya devam edeceğim. Çok az kaldı yani. Acayip yoruldum yani. Bayağı bir chat görevleri adamı yoruyor. Ne potumuz kaldı ne bir şey ama üzerimize beş M para var. Yani bir Weapon Breaker çıksaydı çok güzel olacaktı. Neyse sözü fazla uzatmayayım. Büyük ihtimalle bir dahaki kayıtta seksen üç level olmuş olurum. Evet, tekrardan selamlar dostlar. Normalde tam level alırken kayda girecektim ama yetiştiremedim. O ara A F K'ydım. Ee, şöyle şimdi yüzde elli X P event'ı vardı. Biz de dedik bu fırsatı değerlendirelim ve Titan'a partiye oturduk. Görevlerimizin yüzde yetmiş beşini falan yapmıştım zaten. Şöyle bu şekilde seksen üç level olduk ve uzun bir süre daha level işini aradan çıkarmış bulunuyoruz. Sadece böyle geceleri işte bilgisayarın başında olmadığım zamanlar size hiç, e, yansıtmadan çarı X P bırakacağım. Dediğim gibi bu çarı rep ona kadar kasma planımız var. Ee, dediğim gibi şu an level işini aradan çıkardık. Bu bölüm zaten hani sürekli işte görevler, işte J, kısa J R görüntüleri, işte görevler, X P J R, X P J R sürekli o şekilde geçti. Ama bunu sürekli, e, bahsetmiştim. Hani bu son düzlüktü bizim için. Level aradan çıkardık. Artık bir dahaki bölüm itibariyle farmlarımız, etkinliklere tam verimli bir şekilde girişlerimiz başlayacak. Ee, bu bölüm hedefini normalde seksen iki level olup sasımızı artı bir yapmak olarak koymuştuk. Levelimiz seksen üç oldu ve sas artı biri çarımıza koyduk. İlk şu an ne diyelim old takı dışında değerli sayılabilecek item'ımız sas birimiz oldu. Ee, bir sonraki bölümün hedefini şimdi koymayacağım çünkü konuşup fazla bölümü uzatmak istemiyorum. Ama çok bomba, e, hedeflerimiz olacak. Onu da bir, bir sonraki bölümün başında şey yapacağız, belirleyeceğiz. Yani farm işte hedeflerimiz olacak. Minimum bölüm başı şu kadar farm, işte ne bileyim etkinlikler içinde şu kadar gel-, gelir getirisi olacak gibisinden hedeflerimiz olacak diyorum. Bir de şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Premiumumuzun bitmesine on üç saat kaldı. Yani bir ayda çarımızı seksen üç level yaptık diyebiliriz. Ee, şöyle bir şey, X Premium'la
yirmi güne çok rahat akıcı bir partide olduğunuz sürece çok belki de yirmi gün bile sürmeden e, çarınızı seksen üç level yapabilirsiniz. Ben güle oynaya işte etkinliklere katılarak işte yarıya işte bilgisayar kapalıydı, sürekli sabit sabit şöyle bir hafta falan kaldım yani öyle söyleyeyim. Yani bir aya seksen üç olmamız buldu. Bir de çünkü video serisi yaptığım için sürekli e, X P bırakamıyorum çarı. Hani içerik çıkarmam gerekiyor. Ama sonuç olarak seksen üç olduk ve bundan sonra güzel güzel içeriklerimize başlayacağız Allah'ın izniyle diyorum. E, hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah şeker tadında bir bayram geçirirsiniz. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bu vid-, bu bölümü böyle bitiriyorum. Videolara sizden ricam beğeniyi eksik etmeyelim. Bu benim için gerçekten çok önemli. Beğeni atmayı unutmayalım. E, fikirlerinizi, yapmam gerektiğini düşündüğünüz şeyleri yorum olarak da belirtebilirsiniz diyorum. Bir de son olarak şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bir arkadaş yorumlarda neden çitin işte set yap, çitin set yapmadın demişti bana. Sizce hani yapalım mı? Biliyorsunuz ki çitin setin, e, on iki, on iki şey pardon on beş S T R bonusu var. Hani yani bunun on S T R ama, e, ekstradan işte rezistansları var, H P M P bonusu var. İşte defansı galiba bunların sete göre daha iyi oluyor, çitine göre, öyle hatırlıyorum. Hani sizce yapmalı mıyız yoksa ben böyle takılıp takılara mı, e, önem vermeliyiz? Onları da hakkında fikri olan varsa yorumlarda belirtebilir. Onun dışında eğer hani bir geri dönüş alamazsam bir dahaki bölüm yeni item'ımızın hedefini de koyacağım ben. Ee, daha fazla lafı uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.